Esila düşeceksin anneciğim, zıplama.
Hayır, bir şey olmaz anne.
Bak anneciğim düşersin, bacağın acır. Anneciğim in oradan.
Hayır.
Esilacığım lütfen bak düşersin anneciğim. Bacağın kanayabilir, bak kafanı falan vurabilirsin. İn oradan anneciğim. Hadi akıllı kızım. Hadi anneciğim. Esila ben sana demiştim değil mi? Acıdı mı? Çok mu acıyor bacağın?
Evet, çok acıyor bacağım.
Esila ben sana zıplama demiştim ya. Dur dur hemen doktoru arayalım. Bekle. Şu telefondan bir arayayım. Alo doktor mu? Hemen gelir misiniz bizim eve? Esila'nın bacağı yaralandı hemen. Esila bekle anneciğim bekle, doktor geldi. Aa, doktor Hello Neighbor gelmiş. Hello Neighbor sen bu sefer de doktor mu oldun ya?
Ya ne sandın ya? Ben Esila'yı tedaviye geldim. Nerede bakalım o afacan?
Esila anneciğim geldi geldi dur. Ama doktor Hello Neighbor gelmiş.
Afacan sana ne oldu ya? Ne oldu bacağına? Söyle bakalım. Ne yaramazlık yaptın?
Esila şey ya kanepeden düştü de. Bacağı çok acıdı, beni dinlemedi Esila, biliyor musun Hello Neighbor? Sen doktorluk yapabiliyor muydun ya?
Ne sandın beni ya? Esila'nın annesi ne sandın? Ben her şeyi yaparım, her şeyi. Esila şuraya bir uzan bakalım. Şuraya bir uzan. Seni bir tedavi edeyim bakalım. Neren acıyordu tam bana bir göster. Neren acıyordu? Tamam şimdi seni bir tedavi edeceğim ben. Şu iğnem neredeydi? Buraya bir iğne yapmam lazım ilk önce. Şu iğnem.
İnanmıyorum Hello Neighbor, sakın onu batırma. Sakın. Ya o iğnemi, aa benim elime battı ya. Ya o kalem ya, o kalem ya. Bırak şunu. Ya bırak şunu Hello Neighbor sakın. Ya bırak şunu ya, o iğnemi. Sen kafayı mı yedin?
Ya dur o zaman, dur dur. Şuna bir ağzına bakayım o zaman. Dur.
Ya Hello Neighbor hayır, o da ya bu da Kutay'ın mama kaşığı. Bunu nereden bulmuş Esila ya? Bizim evden mi çaldı acaba? Ya bırak şunu, o bizim mama kaşığımızdı, ver ya. Ya ver şunu dedim. Esila bu şaşırmış ya. Ya bırak, tamam tamam bırak. Ben Esila'yı hastaneye götüreceğim. Ben Esila'yı hastaneye götüreceğim, bırakır mısın?
Ya bir durun ya, bir tedavi ettirmediniz ya. Şurada bir iğne yapacağım. Esila'nın hiçbir şeyi kalmayacaktı. Dur kız, dur. Esila dur. Afacan dur.
Ya dur sana yapma dedim, o iğne değil, bırak şunu ya, bırak ya. Bırak. Aa Esila ne yapıyorsun anneciğim burada?
Anne ben sakız çiğnemek istemiştim.
Esila anneciğim sakız çiğnemek istemiştin de neden hepsini getirdin ya?
Anne çünkü ben hepsini çiğneyeceğim. Hepsini ağzına atacağım ki.
Aa hayır, hepsini çiğneyemezsin.
Esila sadece bunlardan 5 tanesine izin veriyorum sana. Ya da ikimiz bölüşelim, tamam mı?
Tamam.
Zaten burada bir sürü var baksana. Renkleri de çok güzelmiş ya.
6 sana, 6 bana. 6 sana, 7 bana.
Evet aynen öyle. Esila pembe renk var, yeşil var, sarı var, turuncu var, kırmızı var.
Evet.
İnanmıyorum, her renk var. Çok güzel duruyor ya.
Evet. Bir tek siyah yok.
Evet bir tek siyah yok anneciğim.
Ve mavi.
Evet.
Ve beyaz.
Esila ona kalırsa bir sürü renk yok anneciğim. Beyaz da yok. Ama buradaki renklerin hepsi de çok güzel.
Evet.
Aa Esila, şurada bir sinek mi uçuyor anneciğim? Bu sinek nereden girmiş ya bizim evimize?
Anne hani? Göremiyorum ben.
Ya Esila orada uçuyor anneciğim.
Anne göremiyorum.
Neyse sen göremedin, gel gel. Esila. Aa Esila burada biraz daha vardı şurada.
Evet. Kim aldı?
Esila kim aldı ya? Burada bir sürüydü.
Evet.
İnanmıyorum ya. Esila Hello Neighbor mu geldi yoksa bizim evimize?
Anne ne Hello Neighbor'da? Hiç Hello Neighbor falan gözükmüyor.
Esila o zaman kim aldı anneciğim Hello Neighbor gelmediyse? Neyse anneciğim boş ver ya. Gel gel biz şuradan hangisini yesek bir seçelim. Pembe mi alsam? Aa yok pembe almayayım ya.
Ay pembe hiç alma.
Sarı mı alsam? Yok sarı da almayayım. Turuncu mu alsam acaba?
Anne kırmızı anne güzel.
Tamam kırmızı alayım. Ver bana bir tane kırmızı. Aa Esila. Şuraya bir baksana anneciğim, arkadaşın mı o giden senin?
Anne göremiyorum. Nerede?
Esila anneciğim iyi baksana, nasıl göremiyorsun ya?
Anne göremiyorum.
Neyse gel gel tamam boş ver. <gasps> Esila tabağa bak.
Anne daha da azalmış.
Daha da azalmış.
Burası doluydu.
Evet doluydu anneciğim, inanmıyorum ya. Of neyse boş ver ya. Kim aldı bunu anlamadım ki ben ya. Hello Neighbor mı geldi desem? Hello Neighbor da yok.
Evet.
Bilmiyorum ya Esila, bilmiyorum. Of. Aa Esila Kutay mı ağlıyor? Bir ses mi geliyor anneciğim?
Anne.
Bir baksana. Aa,
Anne bence gelmiyor. Ben size duyamıyorum.
nasıl? Esila bak bak tabağa bak anneciğim.
Yine 7 tane kalmış.
Esila nereye gitti bunlar ya? Hello Neighbor neredeysen çık çabuk. Bu kesin senin işin. Neredesin? Çık.
Evet.
Neredesin ya? Hello Neighbor çık çabuk. Biliyoruz. Neredesin? Hey.
Evet.
Esila nerede bu ya? Kim alacak bunu Hello Neighbor'dan başka? Bu kesin Hello Neighbor'ın işi ya.
Evet.
Esila nerede bu Hello Neighbor? Nerede ya? Neredesin Hello Neighbor? Neredesin? Çık çabuk, biliyoruz sen.
Neredesin? Neredesin?
Esila inanmıyorum, ben bunu burada robot oturuyor diye koymuştum ya. Robotun yerine gelmiş kendi oturmuş.
Merhaba, merhaba arkadaşlar. Size küçük bir oyun oynadım be. Siz de hemen inandınız. Ha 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 ha. Beni robot sandınız değil mi? Hiç de oynamıyordum, hiç hareket etmedim. Ha ha, Afacan, nasıl çaldım ama senin şekerlerini.
Esila baksana anneciğim.
Baksana Esila, bir sürü koymuş buraya ya.
Evet. Tüm dolu anne, tüm.
Evet anneciğim, tüm dolu ya. Hello Neighbor, bize neden böyle bir oyun oynadın?
Ya birazcık oyunlara ben de dahil olayım dedim canım. Kötü mü yaptım sanki? Canım çok sıkılmıştı ya. Ben de Esila'ya biraz eşlik edeyim dedim. Baksana oyununuza biraz renk kattım ya.
Ya Hello Neighbor, biz burada oyun mu oynuyoruz ya? Biz burada şeker yiyecektik. Sen bütün şekerlerimizi çaldın ya.
Evet.
Neyse ki yememiş bari.
Durun durun, hemen sevinmeyin ya. Şimdi yiyeceğim ben o şekerleri. Çok az kaldı. Hepsini de yiyeceğim.
Hayır, yiyemezsin, yiyemezsin. Hello Neighbor, ben sana daha güzel bir yiyecek getireyim mi, ister misin?
Aa, neymiş ya? Muz mu getireceksin acaba? Ben muzu çok severim. Hadi hadi koş koş. Getir hadi getir getir. Bana muz getir, koş koş.
İşte geldim Hello Neighbor. Otur oraya.
Yaşasın, kesin muz geldi be. Kesin muz geldi. Çekil çekil Afacan, çok heyecanlandım şu an ya. Baksana bana, kesin muz getirdi annen ya. Yaşasın Esil, anneni çok seviyorum ya. Bana en sevdiğim şeyleri veriyor.
Ya bir dur dur Hello Neighbor. Tahmin et bakalım, muz mu diyorsun sen şimdi buna?
Tabii canım, muzdan başka ne olacak ki? Tabii ki de muzdur bu. Afacan dur be, sen de benimle oynayıp durma. Heyecanlandım zaten.
Anneciğim gel gel. Esila sen şuraya bir geç anneciğim. Oynama onunla ya, dur. Al bakalım hadi Hello Neighbor. Şu masanın üstüne koyuyorum, tamam mı? Aç bakalım sana ne çıkacak. Esila 1, 2, 3.
2,
Aa, bunlar ne be? Bunlar ne? Bana getire getire biber mi getirdin?
Tabii ki, ne bekliyordun? Sana bu oyunun karşılığında ödül mü verecektik Hello Neighbor?
Of çileli başım ya. Muz diye sevinmiştim ben de. Ben bunları yersem ölürüm kesin ha. Ben acıyı hiç sevmem ki. Dilim çok yanıyor be, ben bunları yemem ya.
Esila anneciğim yemem diyor, ne yapalım, zorla yedirelim mi?
Yok be, yo yo, ne zorlası. Gidin gidin, git kız. Hayır Afacan, Afacan git. Ben kaçıyorum ya, ben gidiyorum evime. Çekilin çekilin, çekilin, ben gidiyorum. Çekilin, ben kaçıyorum. Hadi görüşürüz.
Kutay bak ne getirdim. Sen de bunları yiyelim, tamam mı? Gidip anneme bakıp geliyorum. Şunlar şurada dursun.
Karnım da bayağı acıktı ya. Şuradan gideyim de bir Esila'nın evine bakayım. Esila'nın abur cuburlarından bulabileceğim mi acaba? Hemen bir gideyim de. Esila'nın abur cuburlarından biraz bulayım. Alayım hepsini de kaçayım, bir güzel karnımı doyurayım. Of, karnım da zil çalıyor ya. Esila'nın abur cuburları nerede acaba? Mutfakta olabilir mi? Mutfağa bir bakayım. Mutfakta var mı acaba? Buralarda yok herhalde. Mutfakta yok ya. Burada yoktur herhalde. Bir de şuradan kafamı bir uzatayım, burada olabilir mi ki? Yo yo, burada da değildir ya. Dur, Kutay'ın sesi geliyor. Herhalde Kutay'ın yanına koydu. Bir bakayım şu abur cuburlar nerede acaba? Kutay. Ah, buradaymış. Kutay. Ablan buraya mı koydu abur cuburları? Ablanın abur cuburlarını alayım götüreyim de. Bir güzel karnımı doyurayım.
Dur dur ben gidiyorum, benim karnım zil çalıyor Kutay. Şöyle alayım gideyim. Esila bulmasın ya. Hep Esila mı yiyecek, benim karnım da acıktı. Götüreyim de şunları bir yiyeyim.
Esila ne yapıyorsun anneciğim?
Efendim, boyama yapıyorum.
Kendi elini mi çizdin oraya?
Evet.
Esila tırnaklarına da oje sürmüşsün yeşil.
Evet.
<laughs> Haha, çok güzel. Aa Esila zil çalıyor. Kim geldi acaba? Esila zil çalıyor.
Bilmiyorum.
Gel bir gidelim bakalım kapıya hemen. Esila kim geldi acaba ya?
Hadi anne.
Birini bekliyor muydun sen?
Ne?
Sen birini bekliyor muydun? Kim geldi acaba? Aç aç bakalım.
Beklemiyordum.
Aa Esila.
Aa! Hello neighbor'ım bebeği.
Hello Neighbor bebek gelmiş. Çok ağlıyor anneciğim. Al al hemen içeriye. Hadi al. Al içeriye anneciğim. Hello Neighbor bebek tamam ağlama ağlama. Ağlama. Ay çok da ağır değil mi bebek Esila?
Evet anne çok da.
Dur dur şuraya koyalım. Ya Hello Neighbor bebek. Ağlama dur, ne istiyor acaba Esila ya? Karnım acıktı ki.
Yemek?
Yemek mi istiyor acaba?
Tamam.
Esila şuradaki kornetini ver de bir tutalım bakalım yemek isteyecek mi? Ver. Al bakalım. Gofret yer misin Hello Neighbor bebek? Hayır bunu istemiyor Esila. Tamam ağlama bak sana.
Şu şeker.
Şu şekeri yer misin? Esila bunu da yemek istemiyor ya.
Kornet kaldı bir tek elimizde.
Kornet. Bunu da istemiyor. Esila acaba süt mü içmek istiyor? Şu biberonu ver bakalım.
Hadi anne bir tane.
Burada ben Kutay'a süt yapmıştım ya, o sütü verelim bakalım. Al Hello Neighbor bebek süt iç. Aa bak süt içiyor Esila, süt istiyormuş. Karnı da çok acıkmış. Bunu kim bıraktı acaba kapıya ya?
Bilmiyorum anne.
Yazık çocuk ya. Hello Neighbor bebek yazık sana. Hadi iç de karnını doyur tamam mı? Al Esila sen bunu içir tut bakalım anneciğim.
Tamam.
Hı. İç hadi Hello Neighbor bebek karnını doyur güzelce. Esila seni beslesin burada.
Oh, bir tane limonlu, bir tane de sade ve soda aldım. Limonlu Esila'nın olsun, sade soda da benim olsun. Esilacığım, anneciğim soda getirdim, içer misin? Aa, Esila, Esila beni duyuyor musun? Hayır duymuyor ya, gerçekten uyumuş herhalde. Ne yapsam bu sodaları? O zaman sodaları şuraya bırakayım. Esila uyanınca ben de gelirim, Esila ile beraber içeriz. Gideyim ben işlerimi halledeyim. Birazdan gelirim, Esila'yı tekrar kontrol ederim ya.
Aa, nani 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 nani. Oo, Esila'nın annesi neler getirdi buraya ya. Yine bir şeyler geldi öf. Yine bana güzel bir şeyler çıkacak buradan. Limonluymuş biri de ha. Çok severim be. Nereye saklansam acaba? Dur dur şu perdenin arkasına bir gireyim. Haha. Beni burada bulamasınlar. Yaşasın be. Limonluyu da çok severim ha. Oh.
Of, artık ben sodamı içmek istiyorum ya. Esila hala uyanmadı mı acaba? Esila. Of ya, hala uyanmamış. Esila, anneciğim. Hii, sodalar yok.
Ya anne ne diyorsun ya?
Esila. Esila anneciğim, buradaki sodalar nerede ya? Kim götürdü sodaları?
Anne bilmiyorum, ben daha yeni uyandım.
Ya Esila sen uyuyordun. Evet anneciğim, ben de biliyorum da. İkimize soda getirmiştim. Seninki limonluydu, benimki sadeydi. Şimdi yok bu sodalar burada. Sen uyanınca ikimiz içeriz diyordum.
Anne.
Ne oldu?
Anne şurada dökenti var sanki.
Hii, aa, perde mi kımraşıyor orada Esila? Aa, Esila orada gerçekten perde kımraşıyor.
Evet. Aa ben kaçıyorum.
Dur dur anneciğim, dur dur, kaçma Esila, gel buraya, gel gel. Gel anneciğim gel. Aa, Esila ya. Orada kim var acaba? Ben de korktum şimdi ha. Kim aldı ki acaba?
Anne yoksa Hello Neighbor mı?
Yok canım, Hello Neighbor olamaz bence. Bu kadarına da cesaret edemez Esila ya. Ben zannetmiyorum Hello Neighbor olduğunu anneciğim.
Anne bence Hello Neighbor.
Hello Neighbor mı diyorsun sen?
Evet.
Esila yok ya, ben korkuyorum. Ya Hello Neighbor değilse? Aa Esila, sodaların sesi de geliyor bak.
Evet.
Duydun mu? Ya Esila içiyor mu acaba? Ya bu kim ya? Bırak sodalarımızı, sakın içme. Esila'yla bizim sodalarımız onlar. Anneciğim ne yapacağız şimdi? Perdeyi kim açacak? Sen mi açacaksın, ben mi açacağım?
Anne sen aç.
Ben mi açayım? Esila ben gidemem. Gel gel sen aç. Hadi hadi gel gel.
Hadi.
Esila gel gel sen aç. <laughs> Tamam hadi ben açıyorum. Esila. 1, 2, 3.
İki.
Aa, ta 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 tam. Nani nani. Merhaba. Ne yaptınız siz?
Ya ne yaptık Hello Neighbor?
Ya ver.
Esila gerçekten sen haklıymışsın anneciğim. Ben de diyorum ki bu kadarına cesaret edemez diyorum ya.
Ya dur afacan dur dur. Ya benim canım sıkılmıştı da. Baktım orada da sodalar var. Dur şunları alayım da bir içeyim dedim.
Esila sen bir gelir misin anneciğim yanıma? Bir bırak onu, bir bırak. Bir bırak. Hello Neighbor, neden aldın sen o sodaları ya?
Ya canım biraz da ben içeyim dedim ya. Bak sana buz gibi hem de limonla en sevdiğimden.
Aa, benim dişim yanmıştı be. Dur bir Afacan. Ben de içsem ne olur ki yani, ne olur. Ben de içeyim. Hep sen mi içeceksin ha? Hep sen mi içeceksin? Biraz da ben içeyim canım. Hep sen içiyorsun. Evdeki bütün içecekleri içtin ya. Biraz da ben içeyim.
Anneciğim, anneciğim buraya gel. Hello Neighbor, bırakıyorsun onları. O limonlu olan Esila'nın da sade olan benim de.
Hayır hayır. Gidin ya, ben veremem size. Gidin ya.
Ya vereceksin Hello Neighbor.
Ya Afacan bir dur. Bir dur be. Bir dur.
Al anneciğim, al elimden. Al anneciğim. Ah, aferin sana, aldın mı? Evet, benimkini de al Esila. Ver onu Hello Neighbor.
Ya veremem ya. Limonluyu verdim, bu bari benim olsun. Ne olursun ne olur ya. Ya bu benim olsun ya Esila. Esila bu bari benim olsun. Bırak şunu. Bırak şunu be.
Ya Hello Neighbor. Hıh, aferin sana anneciğim. Hello Neighbor. Bırak. Bırak bizi artık, bir rahat bırak, tamam mı? Biz sodalarımızı içeceğiz. Hayır hayır. Esila anneciğim ne yapıyorsun? Alır ya.
Yaptım anne onu.
Hayır hayır. Dur bakalım, dur anneciğim. Onları şimdi biz açalım. Bir güzel Hello Neighbor'ın gözünün önünde lıkır lıkır içelim.
Ah benim çileli başım ya. E benim karnım yine yanıyor ha. Benim içim yine yanıyor ya. Ne yapacağız şimdi?
Anne bence hapishane.
Anneciğim.
Gel gel şuradaki hapishane atalım Hello Neighbor'ı.
Aa evet evet anneciğim, çok haklısın.
Yani hapisi ya. Ya beni affedin ne olursun. Bu sefer bari affedin. Bir daha yapmayacağım söz. Bir daha almayacağım senin yiyeceklerini Esila. İçeceklerini de almayacağım. Ne olursun ya, ne olur.
Hello Neighbor, sen bunu hak ettin. Evet Esila'cığım, getir anneciğim hapisi. Sen kal burada.
Ah benim çileli başım ya. Gördün mü yine yedik cezayı ha. Sodayı da içemedik. Hapse de girdik. Ah ne yapacağız şimdi?
Evet. Aferin Esila'cığım, çok güzel oldu.
Ya beni ne olur çıkar buradan, ne olursun ya. Bu kez affet beni ya.
Anne hadi açalım.
Ne olursun affet beni ya.
Aç anneciğim aç. Sen aç da iç sodanı, tamam mı? Gözünün önünde iç Hello Neighbor'ın da çok güzel bir ceza olsun. Hem hapse girdi hem de gözünün önünde lıkır lıkır sodan iç anneciğim sen, tamam mı?
Ya Esila, of be, o da limonlu şimdi buz gibidir değil mi? İçim yanıyor ne olursun.
Ya çek şu elini ya. Elini çek. Çek oradan bak, içeriye götürürüm seni Hello Neighbor.
Ya of, tamam tamam.
Esila nasıl anneciğim, sodan güzel mi? Gördün mü Hello Neighbor? Gördün mü ya? Böyle girersin işte hapse, oradan da Esila'yı izlersin. Esila lıkır lıkır içiyor sodasını, baksana. Of Esila çok güzel değil mi anneciğim? Hem de buz gibi. Hello Neighbor, sana güle güle, artık hapislerde çürüyeceksin.
Of be çileli başım. Ne yapacağım ben şimdi ya? Hayatımı sonuna kadar burada geçiremem ki. Ne olur beni affedin. Ne olursunuz çıkarın buradan ya.
Hayır canım, sen artık orada kalıyorsun. Bırak, hala uzlaşmaya çalışıyor.
Anne bir yıl. Anne bir yıl.
Evet, bir yıl kalıyorsun orada. Bundan sonra bir yıl hapistesin.